Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli öğrenciler, geçen başka bir konuya, o da en büyük ortak çarpanı kullanarak cebirsel ifadeleri çarpanlarına ayırma. Çarpanlarına ayırma ilk yöntemimiz, o da en büyük ortak çarpanı kullanarak. En büyük ortak çarpan ne demektir? Mesela yine burada gelelim 6, 9, 18 sayılarımız var. Sayılara bakarsak bu sayılar 3 sayısının katlarıdır. Yani 6 neden gelip 3 çarpı 2, 9 neden gelip 3 çarpı 3, 18 neden gelip 3 çarpı 6'dan gelip. Burada hangi sayını ben tekrar ettim? 3 çarpı 2 direm, 3 çarpı 3 direm, 3 çarpı 6 direm. Hangi sayını tekrar ettik? 3'ü tekrar ettik. O zaman sayılar arasında 3 ortaktır. X küp, x kare, x. X küp, x kare, x. Burada en küçük üst naksıdır. X'tir. Harflarda yani değişkenlerde en küçük üssü ortak aldık. Açarıq parantezi. Bakın burada 3'ü ben aldım ortak. Ne kaldı? 2. X küpten bir x kaldı. Ne kaldı? X kare kaldı. X küpten bir x alsak x kare kaldı. Artı 3 çarpı 3. 3'ün birisini aldım. 1 3 kaldı. X kareden de x'i birisini almışık. Ne kaldı? X. Eksi 3 çarpı 6. 3 ortak almışım. Ne kaldı? 6. X'i de ortak almışık. Yazmarım. Tabii sen kontrol edesen, gerekli kontrol edesen. Kontrol eden davuz 3x'i çarpın içeriye. Yani 3x çarpı 2x kare. Bak aynen sonuncu olaysan yeni yok. 6x küp eder. 3x'i 3x'e çarparsak 9x kare eder. 3x'i 6'ya çarparsak 18x eder. Gelelim ikinciye. İkinci birinci təkin hazır vermeyip mənə. Niçin? Burada kök 2 verip kök 2'ni ben gerek çarpım hara? İçeriye. İyiydi. Önceden gel kök 2'ni çarpağın içeriye. Bu olur kök 12 bu kalsın. Y kare z artı kök 2'ni kök 6'ya çarpsam aynı kök 12 y z kare olur. Eksi kök 2'ni kök 24'e çarparsak kök 48 eder. Kök 48 y z.
İyiydi. Biz burada önceden gelelim bu köklerin içindeki sayılara bakalım. Acaba biz bunların kökünü alabilirik yani yok. 12'nin kökü olmadığı için çarpanı 4 çarpı 3'tür. 12 neden gelip 4 çarpı 3. 48'de neden gelip 16 çarpı 3'ten gelip. O zaman geldik bunları daha kolay bir şekilde yazarıq. Dedik 12'nin kökü yoktu ama 4 çarpı 3'ten gelip. 4'ün kökü neçədir? 2 kökü 3 olur. Geçmiş derslerde anlatmıştım bunu size. Bu da 2 kökü 3 olur. Y, z kare. Eksi 16'nın kökü 4. 3 kalır kök içinde. Y, z. Baksak şimdi bura ortaklara. Bakın burada 2 var. Burada 2 var. Burada 4 var. 2'yi ortak alabilirim bunlardan. Alabilirim. Niçin? Çünkü 4 neden gelip? 2 çarpı 2'den gelip. Bunlar neden gelip? 2 çarpı 1'den gelip. Tamam. O zaman burada birinci başlamağımla 2'yi ortak alalım. Kök 3, kök 3, kök 3. Kök 3'ü de ortak alabilirim. Y kare, y, y. En küçük üssü de ortak aldık. Z, z kare, z. En küçük üssü ortak aldık. Açarıq parantez. Bakın 2 ortak almışıq. Kök 3 ortak almışıq. Y kareden y'ni almışıq. Ne kaldı? Y. Z'ni de ortak almışıq. Yazmarıq. Kimi ortak alıp savuz yazmazsınız. Artı. 2 ortak almışıq. Kök 3 ortak almışıq. Y'ni ortak almışıq. Z kareden 1 Z alsak 1 Z kalır. Eksi. 4 neden gelip 2 çarpı 2. Ben 2'yi ortak almışım. O zaman 1 2 kalır. Kökü 3 yazmışıq. Y'ni de yazmışıq. Z'ni de yazmışıq. O zaman parantezi kapatırız. Bitti. Bundan fazla bir işlem yoktu içinde. Gelelim başka bir örneğe. Bakın burada ikili terimin en büyük ortak çarpanı kullanarak ifadeleri çarpanlarına ayırınız. Baksak burada, bakın bunu kırmızıyla yazdım siz için ama siz için yoksa renkli gelmeyecek. Bunlar aynı renkten gelecek. Baksavuz iki parantez bu sual terki birbirine benzeri. Sen ne desen bu parantezi yazasan. Bir parantez açasan. Tutasan. Bu kırmızını tut. Ne görürüm mavda? Yazarım özüm parantez içinde. Eksi bu kırmızını tuttuk ne görürüm mavda? 7. Bitti. Yani ne ettik burada? X, Q, X artı 3 ortak aldık sanki. Çünkü burada x artı 3 var, x artı 3 var. Ortak aldık özü.
Bir kere yazarsınız x artı 3'ü. Ondan sonra tutarsınız kırmızını. Ne görürük? 5x yazdık. Bu birisini tutsak 7 görürük yazdık. Gelelim ikinciye. İkinci 1 bölü 2 y eksi 1 1 bölü 2 çarpı y eksi 1 artı 1 bölü 3 y kare çarpı y eksi 1. Burada da ortağımız var. Ortak nedir? Y eksi 1'dir. Çünkü iki kere tekrar olup yazar gözüm bir kere. Bir parantez açarız. Tutağın kırmızı ne görürük? Kare 1 bölü 2 artı. Burada kare ne var? 1 bölü 3 y kare. Bitti. Çarpanlarını ayırdık. Gelelim üçüncüye. Üçüncüde ortak hangisidir? Z artı 2'dir. Z artı 2'ni yazdık. Kırmızı böyle bir görmüşsen. Mav'da ne yazmışım? Kök 3 v kare yazarız. Eksi kök 5 v. Eydi, burada bir sorun oldu bizim. Sorun için nedir? Bakın gene ortak kaldı. V'den v kare. Geldiyse siz bir belə sual kanşarımıza ne dersiniz siz? Burada da hakkımız var, ortak alasınız. Biz dedik değişkenlerden en küçük üstü ortak aldık yani. V'ni ortak alalım. Z artı 2'ni yazarız. V kareden 1 V 70 ise kökü 3V kalır. Eksi kökü 5 V'ni daha yazmak. Edebiliriz biz ortak alandan sonra bakalım çözümü. Gelelim doğruluyorum. Sadece tabii bu konu üzerine kaç tane sorumuz var diyeyim size. Sayfa 42'de sadece 8 sorudur. Tabii 8 sorudan bence 4. soru biraz zordu. Onu ben çözeceğim sizin için. Diğer soruları da siz çözebilirsiniz. Çok kolaydılar. Direkt çözülür. Hiçbir zorluk da yoktu içinde. Çözün İnşallah onları. Gel bu sorunu çözer. Kök 8 t kare r artı kök 2 çarpı t r kare eksi kök 3 t r. 8'in kökü yoktu. 8 neden geldi? 4 çarpı 2'den geldi. O zaman 8'in yerine ne yazarız? 2 kök 2. Her zaman 8 gösteririz karekök içinde. Ne yazarsınız yerine? 2 kök 2. T kare r artı kök 2'ni çarpsam içeriye oldu kök 2 t r kare eksi kök 2'ni çarpsam kök 3'e çarpmam lazım. Çünkü ortak alacağı t r. Bakın parantezi açtım. Hatta geldim bunlar için ortak aldım. Bakın ortak almak nece başlar sözüne. Burada 2 var. Burada kök 2, kök 2, kök 2. Kök 2'ni ortak aldık.
Bakın burada t kare var. T, T, T'ni ortak aldık. R var, R kare var, R, R'ni ortak aldık. Ne kalır burada? 2 kök 2'ni almışam. T kareden T'ni almışam. T olur. R'ni de almışam yazmam. Artı. 2 kök 2'ni ortak almışık. T'ni ortak almışık. Kalır R. Eksi. Kök 2'ni ortak almışık. Kök 3. T'den R'ni de yazmışık ortak. Daha yazmaz özüm. Siz her zaman ortak da alsanız bir daha tekrar çarpın özüm. Bakın sonucumuz aynı çıkar yerinde çıkmaz. Değerli öğrenciler, bugünün dersinin sonuna geldik. İnşallah bu dersten fayda buldunuz. Bir daha görüşmek üzere. Kalın Allah'a emanet.